Yarın milli takım kadrosu nasıl olacak? Sende nasıl bilgiler var?
Aydın, son taktik çalışması sonrasında aldığım iki bilgiyi paylaşayım. İki değişiklik olacak A milli takım 11'inde. Bir tanesi Merih'in yerine Kaan Ayhan defansta oynayacak. Diğeri de kanatlarda, sağ kanatta Yusuf Yazıcı yerine Cengiz Ünder olacak. Onun dışında bir değişiklik yapmayacak Şenol Hoca. Yani değişiklikler bunlar. Diğer kalan 11 aynı İtalya maçında olduğu gibi. Yani bizim aldığımız bilgiye göre 11'i aktaralım. Kalede Uğurcan, defans dörtlüsü Zeki, Kaan, Çağlar, Umut Meraş, orta saha Ozan, Okay, Hakan, kanatlarda Kenan Cengiz ve en ileride Burak Yılmaz 11 ile A milli takımın Galler'e karşı sahaya çıkmasını bekliyoruz.
Ay direkten döndü.
Peki bu arada Fransa
Bu arada en büyük avantaj şunu söyleyelim. Bu arada en büyük avantaj 68 bin kişilik Bakü Olimpiyat Stadı'nda yaklaşık 32 bin seyirci alımına müsaade edilecek. Azerbaycan Futbol Federasyonu'ndan aldığımız bilgiye göre ve bunun bugün öğle saatleri itibariyle 29 bin bilet tükenmişti. Yani çok
neredeyse tamamı zaten bizim taraftarlar olacak.
bitecek diye bekleniyor.
Yani yarın kendi evimizde oynayacağız.
Aynen.
Taraftar desteğini de hissedeceğiz.
Aynen. Aynen.
Bu arada Fransa az önce ikinci gole çok yaklaştı.
Aynen. İç saha avantajı bizde olacak.
Rabiot vurdu. Direkten döndü. Dışarı çıktı. Almanlar zorlanıyor. Peki milli takımda durum bu. Naci, Galatasaray'daki transfer gelişmelerini de tabii doğal olarak herkes merak ediyor. O konuda mesela Kaan Ayhan'ın Galatasaray'a gelmesine ilişkin bir girişim vardı. Alex Moreno sol bek, onunla ilgili bir gündem vardı. Galatasaray'ın transfer gündemindeki bilgileri de alalım mı senden?
Ya şöyle söyleyeyim.
Tabii seçim var hafta sonu 19'unda. Ne oluyor Galatasaray'ın transfer gündeminde?
Artık bu saatten sonra Aydın transferleri yeni yönetim belirler. Bu saatten sonra bir imza atılacağını düşünmüyorum ben. Dış transferde yeni transfer olarak sadece Alparslan ve Aytaç fırsat transferi niteliğinde kadroya katılmış iki futbolcu Alex Moreno ve Kaan Ayhan için futbolcunun da menajerleriyle, kulüpleriyle görüşmeler yapıldı. Daha doğrusu Moreno'nun menajeriyle.
Bu Almanya fena kaçırdı golü. Almanya fena kaçırdı golü. Güzel maç. Daha da heyecanlı hale geldi.
Gnabry.
Kesinlikle bence turnuvanın en iyi maçlarından bir tanesi oluyor. En kalite maçlarından bir tanesi oluyor. Yani artık yeni yönetim belirleyecektir. Ben bu saatten sonra seçim ortamına girdi Galatasaray. Öyle 3-4 yıl Galatasaray'ı bağlayıcı nitelikte yüksek paralar ödenecek bir transferi bu yönetimin imza altına alınacağını düşünmüyorum. Çünkü açıkçası Galatasaray'da Her adayın dile getirdiği bir şey var. Biz göreve gelirsek Mali Genel Kurulu yapılmayan iki Mali Genel Kurulu mutlaka yapacağız. İbra oylamasına çıkaracağız bu yönetimi.
Peki bir sorun var ya, tartışalım birlikte Naci.
Tabii ki, tabii ki.
Milli takım yarın Galler'le oynayacak. Ardından İsviçre'yle. Olur, hayat bu. Diyelim ki milli takım gruptan çıkamadı. Tabii Şenol Hoca'ya yönelik eleştiriler sertleşecek. Hocanın sözleşmesi var ama istifa edebilir.
Ya yapma Aydın ya.
Fatih Terim boşta. Bir son dakika sürprizi olur mu? Ne diyorsun? Vallahi bak dünden beri bu aklımda, biliyor musun?
Olur mu olur. Hayat.
Her şey olur ya.
Fatih Hoca'nın Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra
Fatih Hoca asla hayır demez ona yani.
Vallahi bence de.
Ünal Aysal döneminde onu söylemişti. Bir gün yeniden Galatasaray'a döner misiniz? Hayat her şey olabilir demişti. Bence de yani hayat her şey olabilir. Ama bence Fatih Terim'in kariyerinde hayır diyemeyeceği iki tane teklif var. Biri Galatasaray, diğeri A Milli Takım.
Milli takım.
Ama ben bunları konuşmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Yani şu an için erken.